Kar yağışının etkili olmasını fırsat bilen, geçimini çiftçilikle sağlayan Hakan Kan, Zafer Mahallesi'ndeki evinin önünde 14 yaşındaki oğlu Fırat Kan için Fatih Sultan Mehmet'in hocası olarak bilinen Akşemseddin olarak anılan Mehmet Şemseddin'in heykelini yaptı.
Hemen çıkıyorum.
Hakan Kan, pandemi nedeniyle sokağa çıkamadıklarını ve oğlu için evin bahçesinde Fatih Sultan Mehmet'in hocası olan Akşemseddin'in kardan heykelini yaptıklarını belirtti.
Pandemiden dolayı sokağa çıkamıyoruz. Kahveler falan her taraf kapalı. Çocuğuma bir kadın adam yapalım dedik beraberce, bir eğlence olsun diye. Hem tarih bir büyüğümüz olan Akşemseddin'i yapmaya çalıştım. Hem öğrenmiş olduk beraber, güzel bir eğlence oldu. Yok, tamamen amatörce. Öyle içimizden geldi. Beraber çalıştık.